Selamlar, ismim Akif Tunç. EY Türkiye Transfer Fiyatlandırması bölümünde şirket ortağıyım. Bugün bölümümüz kıdemli müdürlerinden Serenay Hanım'la kısa bir sohbet yapalım istedik transfer fiyatlandırmasında güncel konular hakkında. Serenay, hoş geldin.
Merhaba Akif Bey, hoş bulduk.
Malum bizde 2010'lu yıllardan itibaren transfer fiyatlandırması uygulanıyor. Hatta biraz daha eski diyebiliriz, 2007'den beri. Ve o zamandan bu zamana hem local file dediğimiz, yani transfer fiyatlandırması raporu, hem de transfer fiyatlandırması formu vardı sadece hayatımızda. Ama son birkaç senedir bunların dışında iki tane daha raporlama zorunluluğu geldi. Bunların bir tanesi, sen de birazdan bahsedeceksin, ülke bazlı raporlama, bir diğeri de master file, yani genel rapor. Bize bunları kısaca detaylandırmak ister misin?
Tabii ki. İlk önce CBCR ile başlamak isterim. Çünkü CBCR vergi mükellefleri tarafından bize çok fazla sorulan sorular kapsamında hala. CBCR kısmını iki farklı aşama olarak değerlendirebiliriz aslında. Bunun ilk aşaması ülke bazlı raporlamaya ilişkin bildirim formunun internet vergi dairesi üzerinden mükellefler tarafından verilmesi. İkinci aşaması ise ülke bazlı raporlamanın B-Trans aracılığı idareye sunulması. CBCR bildirimini aslında kısa bir özet gibi düşünebiliriz. Şöyle ki, Türkiye'de mukim şirketlerin nihai ana şirket mi yoksa vekil işletme mi olduğu, ilgili hesap dönemine ilişkin genel bilgileri, finansalları içeren bir özet tablo gibi düşünebiliriz aslında bu bildirimi.
Doğru. Yani aslına bakarsanız CBCR, daha doğrusu Country by Country Reporting, ki biz ülke bazlı raporlama diye çevirdik onu kendi mevzuatımıza koyarken. Bir metin, yani bir Word dokümanı, bir PDF dokümanı gibi bir şey değil, bir Excel tablosu gibi düşünmeliyiz.
Aynen öyle.
O grubun, çok uluslu işletmeler grubunun tüm şirketleri listeleniyor ve bunlarla ilgili 8-10 kalem bilgi veriliyor. İşte sermayeleri ne kadardır, çalışan sayısı ne kadardır, satışları ne kadardır falan gibi bir geniş bir Excel tablosu gibi bir rapor düşünmeliyiz CBCR'de. Tamam.
Bunlar için aslında önemli olan şeyler kimlerin bu bildirimleri ve raporlamayı yapmakla mükellef oldukları. Bunu şu şekilde açıklayabiliriz. İlk önce çok uluslu işletmeler grubuna bağlı olması gerekiyor şirketimizin ve raporlanan hesap döneminden bir önceki hesap dönemi, en çok karıştırılan konulardan biri de bu oluyor. Raporlanan hesap döneminden bir önceki hesap dönemine ilişkin konsolide grup gelirinin 750 milyon euro veya üzerinde olması gerekiyor. 750 milyon euro ve üzerinde olan grup şirketlerinin, yani nihai ana işletmesi veya Türkiye'de bulunan vekil işletmesi tarafından bu CBCR bildiriminin yapılması gerekiyor.
CBCR bildirimi için son tarihimiz ise 23 hesap dönemi için 30 Haziran 2024'tü, geçti ve 24 hesap dönemi için ise bu tarih 30 Haziran 2025 olacak.
24. Tamam. Peki bir de kısaca şundan bahsetsek. Şirketler bu bildirimi nereden yapabilirler? Nasıl yapabilirler?
Şirketler bu bildirimi İnternet Vergi Dairesi üzerinden doldurmaları gerekiyor. Çok kısa vakit alan bir iş aslında. Bütün finansallarının olduğu o ilgili bilgileri girdikleri, vekil işletmeleri kim, nihai ana işletmesi kim, yani daha sonrasında bu raporlamayı yapacak olan şirketin kim olduğunu da aslında bu bildirimle idareye belirtmiş oluyorlar.
Yani nispeten basitçe bir bildirim aslına bakarsak, özetlemek gerekirse.
Evet, yani şirketlerin kendi tarafından İnternet Vergi Dairesi'ne sistemine giriş yaparak bu bildirimi yapmaları gerekiyor.
Ve tekrar hatırlatalım. Her yılın Haziran ayında bir önceki yılın bildiriminin yapılması gerekiyor.
Yapılması gerekiyor.
Bir de CBCR raporlamasının kendisinin idareye sunulması, verilmesinden bahsettin. Onda da söylememiz gereken şey şu, aslına bakarsanız, o biraz daha Türkiye merkezli çok uluslu firmaları ilgilendiren bir raporlama. Yani bizim işte herkesin bildiği çok uluslu firmalarımız var. Türkiye merkezli olan holdingler. Onların bu detaylı CBCR dokümanını hazırlayıp B-Trans sistemi üzerinden idareye her yılın sonunda vermeleri gerekiyor.
Her yılın sonunda sunmaları gerekiyor. Burada da önemli olan hani bir aslında Excel, bir raporlama diye adıyla bahsediyoruz ama aslında bir Excel formatı, tabloları içeren bir Excel formatı gibi düşünebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Burada da olan şey hani bir format değişikliği yaparak yine şirketlerin kendilerinin bunu B-Trans aracılığıyla idareye sunmaları gerekiyor yılın sonuna kadar.
Sunmaları gerekiyor. Tamam. CBCR bu şekilde. Biraz da Master File'dan, genel rapordan bahsetsek.
Tabii ki. Master File'da da şöyle bir şey var. Buradaki olan durumda da yine çok uluslu işletmeler grubuna CBCR yükümlülüğü olduğu gibi bağlı olması gerekiyor şirketimizin.
Hı hı.
Ve bir önceki hesap dönemine ilişkin kurumlar vergisi beyannamesinin ekinde yer alan bilançodaki aktif büyüklüğünün ve gelir tablosundaki net satış tutarının her ikisinin de 500 milyon TL ve üzerinde olması gerekiyor.
Hı hı. Hı.
Bu 500 milyon TL ve üzerinde olan kurumlar vergisi mükelleflerinin bu master file'ı hazırlaması gerekiyor. Buradaki master file'daki yükümlülük ise lokal transfer fiyatlandırması dokümantasyonu gibi hazırlandığında ve idare tarafından talep edildiği durumda Türkçe olarak ibraz edilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bu konuyla da ilgili çok fazla soru alabiliyoruz.
Evet.
Çünkü yurt dışındaki grup şirketleri tarafından hazırlanabiliyor bu İngilizce olarak. Bu durumda da hani İngilizce şekilde ya da farklı bir dilde idare bunu kabul etmiyor. O yüzden Türkçe ibraz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Tamam. Onu da o zaman şöyle özetleyelim. Bu master file dediğimiz şey aslına bakarsan lokal rapordan, yani yıllardır hazırlanan transfer fiyatlandırması dokümantasyon raporundan biraz daha farklı. Tüm grubun transfer fiyatlandırması anayasası gibi bir doküman.
Gibi.
Yani çok böyle detay, işte şu kadarlık satış var, bu kadarlık alım var gibi rakamlara yer verilmiyor. Sadece grubun genel politikaları anlatılıyor. İşte grup 30 ülkede faaliyet göstermektedir örneğin. İşte şu ülkelerde üretim var, bu ülkelerde distribütörler var. İşte grup içi hizmetler şu ülkeden verilir, holding bu ülkededir gibi genel politikaların anlatıldığı bir doküman. Bir yıldan diğerine şayet grupta çok majör bir değişiklik yoksa raporun kendisine, yani master file'ın kendisine de çok büyük bir değişiklik olmuyor.
Evet.
Bundan dolayı Türkiye'deki çok uluslu işletmelerin iştiraklerinin, yani yabancı sermayeli şirketlerin aslına bakarsan o zaman yapması gereken yegane şey bu master file'ı temin etmek yurt dışından ve Türkçe'ye çevirmek.
Grup şirketlerinden temin etmek ve Türkçe olarak ellerinde aslında hazır olarak herhangi bir talep edilmesi durumunda idareye vermek üzere bekletmeleri ve bulundurmaları gerekiyor.
Bekletmek. Evet. Bu master file'da bizim lokal rapor gibi, yerel rapor gibi idare tarafından istenirse verilen bir rapor.
Evet, istenildiğinde 15 gün içerisinde idareye teslim edilmesi gerekiyor.
Teslim. CBCR öyle değildi. CBCR'ın kesin bir deadline'ı var ki o da her yılın Haziran ayı.
Haziran ayı raporlama olursa da yıl, yani bir sonraki yılın sonu.
Aha. Yıl sonu. Aynen öyle. Tamam. Bunlar hayatımıza yeni giren raporlama zorunluluklarıydı. Bir diğer güncel konu bana kalırsa bu aralar sıklıkla duyduğumuz vergi incelemeleri.
Evet. Özellikle 2022 senesi için çok fazla duyuyoruz bu vergi incelemelerini.
Aynen öyle. Ve incelemelerde de transfer fiyatlanmasında ilgilendiren iki konu var ağırlıklı olarak. Bir, her incelemede, hemen hemen her incelemede inceleme elemanı konu ne olursa olsun evvela bir transfer fiyatlandırması raporunu istiyor.
Evet.
Hatta belki birkaç yılın transfer fiyatlandırması raporunu istiyor. Bir de çoğu incelemede duyduğumuz kadarıyla çalıştığımız şirketlerden inceleme elemanları transfer fiyatlandırması konularına yoğunlaşıyorlar. Senin bu konudaki deneyimin, şirketlerden duydukların?
Evet, sizin de belirttiğiniz gibi incelemelerde transfer fiyatlandırması en önemli konulardan biri oluyor. Burada en fazla dikkat edilen şey grup içi hizmet işlemleri. Grup içi hizmet işlemlerinin hem dokümante edilmiş olmasına, bir sözleşmesi olup olmadığına, nasıl bir dağıtım anahtarı kullanıp kullanılmadığı gibi konularda çok fazla ve kullanılan kâr marjları gibi konular çok fazla önemli olabiliyor. Bunları görmek istiyor olabiliyorlar. Diğer bir şey ise royalty'ler.
Hı hı.
Royalty'lerin oranları kritik olabiliyor. Diğer üçüncü olarak saymam gerekirse de kredi ve ödünç para işlemlerini diyebiliriz. Yani finansal işlemler biraz daha inceleme kapsamında oluyor.
Hı hı. Hı hı. Çünkü Yani ülkemiz malum son birkaç senedir yüksek enflasyon ortamında ve Merkez Bankası'nın uyguladığı faiz rejimi de bir yıldan diğerine değişiklik gösterebiliyor. Yani uzun zaman mesela düşük faizle gidildi. Şimdi son birkaç aydır oldukça yüksek faiz. Yurt dışından bir kredi kullanıldığı zaman hangi faiz oranı belirlenmeli emsal olarak? Bu gerçekten zor bir soru çoğu şirket için. Yani işte Türk lirası kullanılırsa hangi faiz alınmalı, dolar kullanılırsa hangi faiz alınmalı, başka para kullanılırsa ne belirlenmeli? Bugün kredi sözleşmesi yapılıyor mesela, işte Türkiye'deki ortalama faiz oranları dikkate alınıyor. Ama 3 yıllık bir kredi sözleşmesi diyelim ve sabit, işte örneğin %50 TL bazında belirlenmiş. Bir bakıyorsunuz birkaç ay sonra Merkez Bankası %30'a düşürüyor. Sizin ödediğiniz faiz yüksek kalıyor falan. Ondan dolayı cidden bu finansman işlemleri kritik bir konu ve çoğu şirketin de eleştirildiğini gördük. Tabii bir de senin bu saydığın yani grup içi hizmetler, gayrimaddi haklar yani royalty ödemeleri ve finansman dışında bir de şirketin ana ticareti, alım satımı da eleştirilebiliyor.
Royalty'ler, evet.
Burada bizim yıllardır aslına bakarsan yani söylediğimiz, yazdığımız, Gelir İdaresi Başkanlığı'yla yaptığımız toplantılarda da gündeme getirdiğimiz bir emsal mevzu var. Şirketlerin çoğu, biz de Avrupa merkezli çeşitli veri tabanları kullanarak emsaller buluyoruz. Bu tip emsaller bizim mevzuatımızda şimdiye kadar ne açıktan kabul edildi ne de reddedildi.
Çok reddedilme durumuyla aslında çok fazla karşılaşmıyoruz.
Çok karşılaşmadık.
Ama incelendiği durumda da inceleme müfettişlerin, yani vergi müfettişlerinin kendi emsallerini bulma yoluna gittiğini çok fazla, çok sıklıkla görüyoruz.
Bulduklarını görüyoruz. Evet ve bu emsaller ki biz bunlara genelde gizli emsaller diyoruz. Çünkü mükellefe açıklanmıyor inceleme sırasında, ancak bir dava sırasında görülebiliyor hangi şirketlerin emsal olarak alındığı ve çoğunlukla da açıkçası şirketlerin bu tür davaları kazandığını gördük biz. Tabii dava yoluna gitmeden, yani şirket bir eleştiriye maruz kalmadan, incelemeye maruz kalmadan kendisini transfer fiyatlandırması açısından nasıl güvenle alır, nasıl güvende hisseder? Bununla da ilgili aslına bakarsan bizim mevzuatımızda bir
Bir peşin fiyatlandırma anlaşmaları var, APA dediğimiz ve son zamanlarda da bu bir süre yine çok fazla gündemde değildi ama son zamanlarda yine tekrar gündeme gelmeye başladı.
var. Aha. Başladı.
Ve gerçekten de mükellefi çok bu anlaşma süreci biraz uzun da bir prosedür de olsa gerçekten mükellefi güvenli tarafta tutan bir dokümantasyon oluyor.
Çok tabii, tabii. Yakın zamanda bir tane çift taraflı peşin fiyatlandırma anlaşması imzalandı başka bir ülkeyle. Ve işte bizim de EY Türkiye olarak takip ettiğimiz 5-6 tane anlaşma süreci var. Devam ediyor. Umarız yani yakın zamanda bir sonuç alırız onlardan. Daha önce zaten ona yakın anlaşmayla ilgili sonuç almıştık. Senin de dediğin gibi şirketlere şöyle bir imkan sağlıyor. Bu anlaşma imzalanırsa şirket biliyor ki önümüzdeki 5 sene boyunca transfer fiyatlanması konularında incelemeye uğramayacak, başı ağrımayacak amiyane tabirle.
Herhangi bir incelemeye,
Anlaşma devam ettiği sürece. Hatta anlaşmanın bitimine yakın bir uzatma isteyip bir 5 yıl daha uzatabiliyor şirket bunu. Ayrıca yakın zamanda yapılan bir değişiklikle birkaç sene önce olması lazım. Bu anlaşmaların geriye doğru da yürümesi sağlandı. Yani önceki 5 seneyi de anlaşma kapsamına alıp kapatabiliyor şirketler incelemeye. O anlaşma şartlarının önceki 5 senede uygulandığı varsayımıyla ilave bir vergi çıkıyorsa onu ödüyorlar. Ama herhangi bir ceza falan ödemiyorlar. Sadece ilave vergileri ödeyerek son 5 seneyi de anlaşma kapsamına dahil edip bir matrah artırımı, vergi barışı gibi neredeyse incelemeye kapatabiliyorlar. Dediğin gibi biraz uzun sürebiliyor bazen bu anlaşmanın imzalaması. 6 ay, 1 yıl, belki 1,5 yıl. Ama günün sonunda şirketlere önemli bir öngörülebilirlik getiriyor. Çoğu çok uluslu firma da bunu tercih ediyor bundan dolayı açıkçası.
yani son zamanlarda da bunun artarak ilerleyeceğini zaten düşünüyoruz.
Düşünüyoruz. Yani idare tarafında yaptığımız görüşmelerde de hep aldığımız geri bildirim o. İdare de, yani Türk Gelir İdaresi de bu anlaşmaların sayısını arttırmak istiyor. Ve yaklaşımları da eskiye nazaran bana kalırsa biraz daha iyi şirketlere karşı, daha olumlu, evet.
Daha ılımlı, daha yumuşak.
Yani daha çok şirketin başvurmasını istiyorlar. Daha çok yardımcı oluyorlar o başvuru dokümanlarının hazırlanmasında falan veya görüşmeler sırasında. Bundan dolayı tahmin ediyorum önümüzdeki yıllarda bu sayı gittikçe artacak, peşin fiyatlandırma anlaşmalarının sayısı.
Yani şirketleri çünkü güvenli alanda tutacak ve herhangi bir vergi incelemesi durumunda da aslında hiçbir sorun yaratmayacak olacak onlar için.
Evet.
O yüzden de hani şirketlere bizim de aslında önerdiğimiz şeylerden biri peşin fiyatlandırma anlaşmasına gitmeleri oluyor zaten.
Aynen öyle. Doğru. Doğru, doğru. Tamam, çok teşekkür ederiz Serenay bugün verdiğin bilgiler için. İstersen ben kısaca özetleyeyim. Bugün Serenay Hanım'la transfer fiyatlandırmasında yaşanan, ülkemizde yaşanan gelişmelerden bahsettik. Ne tür yeni dokümantasyon zorunlulukları geldi? 2022 yılı sıklıkla inceleniyor dedik inceleme elemanları tarafından. Onlardan bahsettik. Hangi konuları inceliyorlar transfer fiyatlandırması açısından. Ve son olarak da mükelleflere tanınan bir imkan olan peşin fiyatlandırma anlaşmalarını konuştuk. Umarız ilginizi çekmiştir ve umarız önümüzdeki dönemlerde de yine benzer EY Talks'larla karşınızda oluruz. Görüşmek üzere.